Herkese selam arkadaşlar. Dün biraz giriş yaptık biz gerçi ama öyle dümdüz bir, bir şekilde vloga giriş yap. Olay örgüsünü bozmamak adına bu videoyu çekiyorum. Bodrum vloga hoş geldiniz. Siz şimdi dün bizim yaşadığımız bir birkaç şeyler vardı. Onları göreceksiniz. Ben de cesaretimi toplayabilirsem şu an saat altı buçuk, altı, yedi gibi bir şey. Şuraya girmeye çalışacağım. Burası böyle şöyle terk edilmiş bir yerin hemen ötesinde, kayalıkların hemen arkasında bir yer. Şimdi siz onları izle koyun. Ben de cesaret toplamaya çalışayım. Evet. Bir şey demek istiyor musun bu konu hakkında?
Doğal yaşam alanı.
<laughs> Biz çok. Normalde girilmenin yasak olduğu bir bölgeye giriyoruz şimdi. Yürür müyüz burada?
Ama soğuk olur işte. Sıkıntı olur.
Sabah mı şey mi?
Sab- sabah soğuk olur. Güneş burada olmayacak.
Wow. Ama bir yerde olacak herhalde.
Ama tam ters taraftan doğuyor değil.
Evet, ters, tersten doğuyor. Bir dakika. Burada ne var ki acaba?
Ev falan.
<laughs> Oo, Erdem. Bayağı şeysin ama bu biraz terk edilmiş gibi. Bakalım mı? <laughs> Hadi bakalım.
İlla YouTube'a içerik çıkar.
Evet. Çok güzel yer ama. Bir şey var mıdır? Yer mi? <laughs>
Bence insanlar kalıyordur ya.
Evet, sahibin...
Çok da zorlamamak lazım.
Hayır. <laughs> Sahibinden nokta com'da yüz liraya bulduğum yazlık ektedir yani şu an. Evet. Gayet nezih. Eskiden buralar tabii. Çok da oğlum bir şey diyeyim mi? Yer aslında çok iyi. Buraya bir girişsek. <laughs>
Mühendis kafası.
Mühendis kafası. Ama bak şimdi bu burada şu an. Döndün. Direkt buradasın. Şuradan zaten güneş batıyor. Bence çok iyi. Halk plajı hemen şurada. Şurada zaten kayalar var.
Güzel olabilir.
Evet. Ya ben şahsen <laughs> evim olmasa gelirim burayı restore ederim yani. Kimsenin bana karışacağını da düşünmüyorum şu an.
Tabii efendim.
<laughs> Ama bilmiyorum tabii. Ama bir şuna bir... Yani şu, şurayı, şurası senin şu an. Hadi şu haldeyken aldın. Deniz yani. Bomboş, terk edilmiş. Çok çok iyi. Perde mi var?
Ha. Şu arada küçük.
Evet, devam edelim.
Hafiften hani günde batıyor.
Ama çok...
Çok nezih ya.
Ya arkadaşları salaş mekan diye getirdiğim mekan işte yani burası. <laughs> Neyse. Sence bura, bur, burası neden böyle oldu?
Burayı işleten iflas et.
Ama burası işletilecek bir mekan gibi mi duruyor? Müstakil değil mi?
Yazlık. Yazlık kiralıyordur insan.
Ama neden böyle? Yani sonuçta bir ev yani. Bu burada bir hani mülk yani.
Hem deprem falan da olmuş olabilir. Bunlar yıkılmış sonuçta yani.
Bunlara bunlar nasıl yapıldı? Bu, bu, bu nasıl böyle kalabiliyor?
Restorasyonlar.
Sizce neden burası böyle? Ya da bir bilginiz var mı acaba? Ben bilmiyorum. Saçma geliyor. Yani şu an bunun boş kalması aşırı saçma değil mi? Ben sanki birisinden görmüştüm burayı, biliyor musun? YouTube'da eski eski bir videoda. Ya hatırlar gibiyim ama tam da emin değilim. Şu kayalıklardan, yani şu, şu basamaklardan sanki birisi iniyordu böyle diye hatırlıyorum. Aa bak burada şey var, doğal. Ya, yarın buraya gelelim mi?
Yok.
Şuradan, şurada yüzeriz. Oğlum çok güzel değil mi?
Sabah bakarız. Da.
Ben bence yarın geliriz. Yani bur burası eskiden böyle iniliyormuş burada.
Güneşin bir doğması lazım. Karanlıkta buraya gelmem.
Hayır, güneş doğmuş olur zaten.
Beş buçukta.
Evet. Doğar yani, şuna bak. Burada yarın yüzülür. Akar. Ne dedin?
Olabilir.
Neyse bunu biz bir konuşalım seninle. Bu arada kamerada müthiş profesyonelim şu an.
Olabilir.
Telefonla çekim yapıyorum. O yüzden harikayım. Ahtapot da getirmedim. Niye getirmedim bilmiyorum.
iPhone on bir hallediyor.
Hallediyor da böyle sürekli sarsılma falan filan.
Olmuyor.
<clears throat> Ama ben, ben, ben döndürürken bilmiyorum. Kusura bakmayın artık. Evet. Ama burası çok güzel. Buraya ne dedin?
Sol tarafta falan zenginler var.
Sen fakir misin? Ah be Erdem.
Yatım yok yani, adamlara baksana.
Katım var ama. Öyle düşün.
E tabi.
E tabi. Şuradan bir adım daha atarsan.
Sona doğru.
Aynen direkt direkt denizde sıçrıyor. Şuradan gidebilir miyiz acaba? Şöyle.
Yemeğe.
Git bakalım. Bir şey olmazsa gelirim. Geliyorum. Yaş, yarışmacımız Yaşar geliyor.
Gidilir.
Yaşar, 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 Yaşar mükemmel bir atlayış.
Gidilebilir.
Oğlum yarın mı gelseydik? Ama biz buradan <laughs> tekrar çıkamayız.
Gidilir ya.
Ama şurası çok güzel değil mi? Bak arkadaş bak geldin burada yüzdün. Bitti. Olay bu. Bak, bu, bu olaydan nefret ediyorum bu arada.
Yani yeri gelmişken bunu da bir konuşalım yani. O kadar yangın mangın çıkıyor.
Abi.
Arkadaş daha demin telefonu Erdem'e verdim. Erdem bize birazcık beni çekecekti yani.
Dur öyle şeyler adam.
Hani beni hiç çekmemiş. Bilmiyorum artık neden yani. Bugün normalde bu vloga başlamayı düşünmüyordum. Yarın da belki çekmezdim yani, bilmiyorum. Ama böyle bir domuzları görünce hemen bir kameralara sarıldım falan böyle. Yarın bir de gün batımını inşallah çekeceğiz. Söz vermiyorum falan diyorum. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz yarın. Evet Erdem, şu an saat altı buçuk suları falan. Herhangi bir şey demek istiyor musun? Yani bu saatte biz neden buradayız?
Kalkmamıza gerek yoktu bence. Biz sabah girince ne oluyor? Akşamüstü de girebilir.
Evet. Ben dedim sabah gidelim dedim. Biriniz de itiraz etmediniz.
Tatlı geldi. Hani altıda kalkarız gideriz dedik de.
Tamam. Aha.
Düşündüğüm gibi olmadı.
Bakacağız. Herhangi bir domuzla falan karşılaşır mıyız sence? Şu an o son düzlükteyiz yani.
Herkes uyuyor şu an.
Biz hariç oğlum. Biz kaldık. Bak şöyle güzel bir şey var yani karşımızda. Sanki birileri giriyor gibi. Ses var. Ha, köpekmiş. <laughs> Evet.
Köpek yerini saat. Öyle insanlar var.
Evet, yüzen insanlar var şu an. Biz o gittiğimiz gizli şeye girelim mi?
Gerek yok.
Hem bir enerjiksiz gördüm ya.
Ya ben terlikle gitmem oraya.
Ay bak neyse.
Bir, bir şey olur falan.
İlerleyelim bakalım neler oluyor. Ondan sonra bir konuşalım bunu. Burası güneştir diye düşündüm. Gün, güneşteyim.
Değil mi?
Güne...
Buraya doğru ilerleyelim.
Ama bak güneş geliyor. Şurada güneş var. Sen, sen hep gaza geliyorsun bak. Dedim ki sana.
Ağaçlar var illa.
Evet, sana dedim ki burası kesin güneş görüyordur. Hemen geçelim mi falan dedim. Sen hemen...
Şuraya doğru devam edelim. Buranın arkası güneştir yani. İnşallah.
Ya buranın arkası güneştir de biz buradan bir daha gidebileceğiz mi? Yani
Gideriz bence. Seni
ben de denize girmeye çalışıyorum da biraz yemiyor gibi. Bakalım. Yürü bakalım Erdem. Sabahın altısında uyandırdın beni Erdem. Ben mi uyandırdım abi? Sabah sabah daha gelmiş ilk gece insan bir tatilde uyumayı seçer ya. Yani sabah altıda. <laughs> Neyse az ciddiyet. Şu an benim şuraya geçmem lazım. Evet, evet. <laughs> Düşüyordum.
girebildiği doğal bir ortam yok.
Nasıl yani? Şakalı mı ciddi mi? Oo. Erdem, köpeklerin havuzunu buldum.
Ayarladım.
Arkadaşlar burada şu an Erdem ilk gittiği için Erdem bulmuş oluyor. Kristof Kolomb gibi düşünün. Burada küçük bir havuz bulduk. Böyle bir kaşık suda boğulabileceğim bir havuz Erdem. Bak burada yüzebilirsin ama. <laughs> Şuna baksanıza. Çok güzel değil mi? Ama derin değil. Öyle bir sıkıntı var ama çok doğal yani. Bayağı iyi. Burası kesin güneştir diyen Erdem'i görüyoruz şu an. Evet Erdem. Ha. Hı.
Kum var.
E, kum var istersen mi? Hani güneşti?
Zenginlere güneş.
Senin bu <laughs> sürekli böyle bir feodal bir yapıya karşı seslenişin olacak. Bunlar fakir mi?
Değil mi?
Değil. Ne alaka? Bunların gemisi var diye bunlar fakir mi oluyor?
Evet.
Ne diyeyim? Sence ben girebilir miyim bu arada?
Orası sıcak mıydı? Çok.
O ne, kurbağa mı?
Şaka yaptım, nereden?
Yengeç var.
Nerede? Aa, yengeç mi? Ters dönmüş. Küçük küçük balıklar var ha.
Yok, ters dönmüyor. Bence pusuyor.
Şundan bahsediyor arkadaşlar.
Evet.
Şunun ucundan bahsediyor.
Kesinlikle yengeç bu arada.
Kayıyor.
Ölmüş olabilir.
Bu ölmüş.
Ama yengeç.
Bir ara yengeçmiş.
Ne yapıyoruz?
Artık toprak. Ne yapıyoruz? Burası yosunmuş. Ben kayıyorum yani şu an.
Şu göle gidelim.
Tamam hadi gidelim. Buyurun.
Yıkayayım mı? Tamam.
Siz bizim bu saatte çıkmamıza ne diyorsunuz? Bunu da bir konuşun yani aranızda. Ondan sonra belki yorum atarsınız. Belki kanala abone olursunuz falan.
Ben suya girmem.
Ben bir güzel bir yer bulayım. Ondan sonra girmeye çalışacağım. Her ne kadar kendime güvenmesem de bir şekilde yapacağım. Evet, yürürken bir şey buldum. Şöyle midye. Ee, şu an günümüz Türkiye'sinde. <laughs> Şaka şaka. Yapmayacağım. Neyse, yirmi beş kuruşa alabileceğimiz <laughs> tek şey yani. Ya şunu bir konuşalım ya. Bu, bu niye böyle ya? Gerçekten var ya, çok zorlanıyorum şu an dönerken. Neyse, yirmi beş kuruşa bunu alabilirsiniz artık. Öyle bir bilgi. Şimdi şuradan şeye gitmeye karar verdik. Oraya güneş <laughs> güneş gelmiş çünkü. Oraya gidelim. Ben denize gireceğim. Biz altı kişilik bir aileyiz. Bu yüzden tatil için ev tutmak daha mantıklıydı. Şimdi kısaca ev turu yapayım dedim. O zaman başlıyoruz. Bir girişimiz var. Şöyle burada bir limon ağacımız var. Çok güzel. Buradan böyle giriyoruz. Güzel bir arka bahçe var. Böyle salon. Burada böyle bir mutfağımız var. Burada bir balkonumuz var. Burada bir tuvalet ve üst kat. Burada böyle bir odamız var. Burada bir odamız daha var. Böyle manzaralı. Burada benim odam var. Biraz daha kusura bakmayın. Dün öğlen yattım. Hiç önermiyorum. Çünkü kendime hala gelemedim. Ama belki de şu an gördüğüm şeyler yüzünden kendime gelemiyorumdur. Çok güzel bir sahne var şu an önümde. Arkadaşlarım burasını önerdi. Cennet koyu burası. Şimdi göstereceğim size. Size başka şey <laughs> göstereceğim. Sandalyeye koydum. Hani ödüm koptu. Yani şunları gördüm. Bunlar ne böyle bilmiyorum. Yani koza tabii ki biliyorum yani de. Yani içi boşmuş Allah'tan, çekirgelermiş falan filan. Şimdi burada şöyle oturup bu sahneyi izleyip birazcık müzik keyfi yapacağım kendime. Ondan sonra gireceğim tabii ki denize ve deneyimlerimi yine paylaşırım. Bakayım buraya. Hazır mısın? Hı?
Aha.
Hazırım.
Güzel mi burası?
Evet, çok güzel.
Baksana denizin altı görünüyor.
Ama soğuk. Ama soğuk.
Soğuk mu? Hadi gidelim biraz. Gel.
Deniz soğuk dedim.
Evet soğuk, hadi gidelim. Arkadaşlar şuna bir bakın ya. Çok güzel değil mi? Çok, aa, çok soğuk ama.
Ay.
Ama bak pürüzsüz ha. Bak altı da görülüyor. Hı. Hadi git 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 git. Hadi. Hadi. Korktun mu? Gel gel. Bak sana bunu aldım.
Vay deniz kabuğu.
Hı?
Deniz kabuğunu nasıl çıkardın?
Aldım çıkardım. Teşekkür ettin mi?
Teşekkür ederim.
Evet, suyunu test ettim. Mükemmeldi. Aşırı temizdi. Kumluydu. Buraya gelecek olanlara sadece tek bir önerim var. Etrafta bir tesis olmadığı için ona göre gelin. Her yerin olduğu kadar temiz diyeyim. Yine kirlilikler vardı dış etkenlerden. Ama su aşırı çok güzeldi. Aşırı çok güzel. <laughs> Şu an şuradan şöyle şu rotadan böyle biraz yürüyeyim dedim. Şurası şöyle çok güzel. Şimdi Erdem'e soralım bakalım. Üç kelimeyle anlat, güzel miydi?
Güzel.
Üç kelime.
Güzeldi işte, ne diyeyim, üç kelime olmaz yani. Yaratıcı değil.
Üç kelime güzeldi işte, daha ne diyeyim. Koyun orada böyle bir patika vardı. Buradan bir yürüyüş yapalım dedik. Çok güzel bir rota. Şöyle şuradan denizi görüyoruz. Yatlar falan filan. Hepsi burada. Yanımda Erdem. Gönül isterdi ki. <laughs> Yok yok, gönül seni isterdi Erdem ya. Bak inandın mı şimdi?
İnanmadım.
Güzel ya, beğendim baya. Onaylandı yani. Şapkam da olsaydı. Değil mi Erdem? Şapkam olsaydı. Güzel o.
Getirseydim.
Hı hı. Bana biri bunu açıklasın ya. Çok güzel ya. Erdem diyor ki hala bunlar kaç milyonluk? Evler olmuş bir milyon. Bunu bir konuşalım ya. Evler bir milyon.
Bunun tepeden görünüşünü dedim ben az önce. O yoldan gitsek.
Ya biz, biz, biz de tepeden görüyoruz şu an.
Daha da tepesi.
Hep bir daha bir üstü. Hep bir daha bir üstü. Yani bir şey, bir andan bir keyif alsak güzel olacak. Şöyle beni böyle bir arkadaşlarla bir çek. <laughs> Çok güzel ama. Gerçekten çok güzel. Şu yolu eğer gelirseniz şu yolu takip edin.
Tabii efendim.
Of, şuraya bir bak. Burayı görüyor musun? Adamlar ayrı ne yapmışlar? Ayrı bir şey yapmışlar yani. Kesin ayrı bir şey olduğu belli de ne yaptıkları belli. Şuraya bir baksanıza. Yani şu mu?
Evet.
O da çok güzel. Evet. Genel olarak her şey güzel ya. Ne dedin?
Çok güzel. Mükemmel.
Ama bak en sonunda çok kötü konuşacağım. Bir saniye bak şimdi gösteriyorum, bana hak vereceksin. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kamp kurmuş işte abi.
Kamp kurmuş da yani yerleşik hayata geçmiş yani. Çok sinirleniyorum bu, bu konulara. Sonra şey yapıyorlar işte yangın çıktı falan filan. Ulan bu yüzden çıkıyor zaten.
Neyse. Ben bir şey demek istemiyorum. Şurada evler var, gözüküyor mu? Eskiden oralarda da yangın çıkmıştı. Öyle bir bilgi. Bak bir tane daha buldum ya bak. Gerçekten.
Hayır,
Oh. Evet. A yüz bir büyük olduğu için mi? Yoksa ne, neydi o?
bir kere daha yenmeye.
Bir kere daha derken o bitmiş miydi ya?
İşte mat olmuştu.
Halledeceğiz. Videoya özel galibiyet.
Mat oldu.
Nasıl oldu? Bir saniye.
Şu an vezirle şah çekiyorum. Fille de vezir koruyorum. Şuraya kaçamaz çünkü kale var.
Hı hı.
Her türlü mat. Yani beni mat etmeye çalışıyordu. Fark etmeden kendi mat oldu. Evet, tebrik ederim.
Evet.
iki sıfır oldu.
Sıfır oldu. Kameralara bir tanesi olmadı.
Hadi kameralara bir sıfır olsun.
Kaleni öyle feda etmene ne diyorsun?
Feda değildi.
Hataydı değil mi?
İntihar.
<laughs> Aldı onu oradan oraya aldı. Yiyemiyor da.
Bir herhalde şehirden şey.
Şimdi bak anlatıyorum sana. Şimdi bu senin şahın. Buraya gidemez, kale onu yer.
Mat değil.
Göt oldun. Evet şimdi bunu aldım. Bunu yedim. Ne yapacaksın? Ne yaptın lan? Göremedim. <laughs> Diye bakıyorum. Oo çok kritik. Kim yendi kim yendi?
Evet. Mat oldu.
Yani olabilir yani.
Çok sıkışmıştım ama mat yapamadı. Ben yaptım.
Dikkatim dağıldı. Küçük hatalar yaptık. Evet, yeni gün bir günden herkese selam. Bugün çok tatsız bir gün oluyor. Öncelikle Erdem bende belki de kalıcı bir iz bıraktı. Bunun hakkında bir şey söylemek istiyor musun? Yani herhangi bir sorumluluk, bir mahcubiyet falan var mı?
Benim hatam değil. Hayır, yok. Kendi hatam.
<laughs> Yani şuramda şöyle bir açılma oldu. Umarım kalıcı olmaz, tek temennim. Gayet Erdem'in hatası. Bisikletini getireceğim getireceğim deyip sadece bir gün kullanması da. <laughs> Bunu, bunu gayet olsun yani, şimdiye kadar bir kere kullandım.
Bineceğim. Yarın da bineceğim.
Neyse. Onun dışında mezun oldum, bir türlü diplomamı alamıyorum. Öyle kafi nedenler. Bugün böyle bir denize gireceğim, ondan sonra eve gidip yatacağım. Ama yarın bir aksilik olmazsa gün batımına götüreceğim size. Ha bugün de bende şapka var, Erdem'de yok. Öyle de bir detay yani. Sana bir sürprizim var. Gel gel, senin için ne buldum. Gel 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 gel. Gel. Bak.
Aa, çok güzel.
Hmm. Diğerlerine bakmayacak mısın? Bir sürü var bak burada. Bir şey demek istiyor musun?
Çok tepki vermek için.
Hiç mutlu olmamış gibisin Elfroza.
Çünkü temiz durmuyorlar.
Hı?
Güzeller değil mi? Çok kocaman ya. Nereden buldun bunları?
Hiçbir şey demedin ama. Neden bir şey demiyorsun?
Anne bana artık lütfen.
<laughs>
Aman aşkım.
Bana bak, sen niye tepki vermiyorsun?
Abim sana taş toplamış gelmiş denizin dibinden.
Benim elimden mi?
En dibinden tabii.
Ya şu
Bizim ayaklarımızın yetişme.
Teşekkür ederim.
Erdem, zehirlenmekten şans eseri kurtulmamız hakkında ne düşünüyorsun?
Şans eseri değil, dikkat ettik, kurtulduk.
Şans eseri ama <laughs> orada olduğunu bilmiyorduk sonuçta. Bir şey olabilirdi yani.
Evet.
Evet. Hemen olayı açıklıyorum. Bu geçen hani gizli bir böyle bir şey e, sahil gibi bir yer görmüştük demiştik ya. Oradan bir girelim dedik. Oradan normal plaja doğru bir yüzelim dedik.
Halk plajı.
Sonra ben kafamı bir sokayım dedim. Soktum, bir de ne göreyim, her yerde deniz kestanesi var ama her yerde yani bacağımın önünde filan. Tabii ben zararını falan filan bilmiyordum. Yüzeye çıkınca baktım yine göreyim zehirliymiş. Her yerdeydi ve çok fazlaydı. İlk başta bir şey yapmamıştım yani, tehlikeli olabileceğini biliyordum ama ne olduğunu bilmiyordum. Zehirliymiş. Öyle bir kurtulduk yani.
Evet.
Evet, başka bir şey var mıydı? Bir tane boru vardı böyle upuzun böyle bir şey.
Boru vardı.
Ne borusuydu bilmiyorum ama çok uzundu yani bayağı. Öyle.
Sualtı kameramız olmadığı için gösteremedim.
Ha aynen, olan, olan haksızlıklar işte yani. Bir GoPro'm olaydı da göstereydim. O boruyu bir görseydiniz. Ondan sonra o deniz kestanelerini, o büyüklüklerini falan gösterebilseydim keşke ama işte olan haksızlıklar. Bir gün, bir gün onları göreceksiniz ama bugün değil maalesef. Bir şey yemek istiyor musun Erdem?
Olur.
Ne yemek istiyorsun Erdem?
En güzel yerinden.
Şu çok güzel.
Ama
Yani <laughs> alayım bakayım. Aa, alamam şu an elime seni. Hani bakayım. <laughs>
mükemmel.
Tamam, yemeğe devam et şimdi. Tamam. Bodrum'da Kuzenle beraber iş başındayız. Yeme olarak yani. Millet bizden şu an yemek beklerken bitti yani her şey. Bir şey demek istiyor musun bu konu hakkında?
Beklesinler biraz, sorun değil.
Evet arkadaşlar, biraz önce Kabataş Bayramı nedeniyle yapılan bir etkinliğe gittik. Orada güzel güzel direkler gördük. Yağlı direk yarışması falan filan vardı. Erdem dedi ki, abi dedi, bu dedi güneşin dedi en tepede olduğu zamanda, havanın bu kadar sıcak olduğu zamanda evde durup niye bir şeyler yapmıyoruz dedi. Evde klimanın altında durmak varken neden dışarı çıkmıyoruz dedi. O kadar mantıklıydı ki. Değil mi Erdem?
Çok mantıklı.
O da yetmezmiş gibi şöyle bir <laughs> yoldan dedi niye gitmiyoruz, çok kısaltıyor dedi. Değil mi Erdem?
Çok kısaltıyor.
<laughs> Ama öyle hatta bir tane abi vardı orta yaşta hani <laughs> direğe sarılan böyle hayallerimi tutunmaya çalışırken ben gibiydi.
Ama bedeli var.
Güzeldi. Güneş olmasa tabii yani hani.
Bu saatte yapılmaz ki.
Baksana şapır şapır terliyorum ya. Of. Son olarak bir şey demek istiyor musun?
Şimdi klimayı açacağız falan.
Ha.
Hani onları düşün.
Hı. Evet, düşündüm.
Hem serinlersin.
Umarım.
Dondurma falan.
Tamam Erdem. Demeyeyim demeyeyim diyorum. <laughs> Burada diyorum ki çok susadım diyorum. Bir an önce eve gitmek istiyorum diyorum. Bana sorduğu soruya bir, bir bakın.
Değdi mi? Bence değdi.
Değdi mi abim?
Yani yarı yarıya.
Hala yarı yarıya diyor ya. İki saat orada öyle izledik güneşin altında. Sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum ya.
Sen diyordun videomda farklılık olsun diyordun.
Hı.
Bir şeyler olsun diyordun. Heyecan olsun diyordun. Al sana heyecan.
Oğlum heyecan olmasın ya. Bir şey <laughs> olmasın ya. Gerek var mı böyle şeylere ya? Gençsin güzelsin ya. Neyse. Bedel ödendi ya. Abilik bedeli iyi de ödendi yani. Çok istiyormuş arkadaş. Hani dedim ki seni mi kıracağım ya dedim. Sonuç. Şuna bak yani gözükmez ama yani olsun yani. Tipi bir kes ya. <laughs> Hareketlere bak. Tak tak şapkayı tak. Bak hala. Ya bak demeyeyim demeyeyim diyorum. Şu telefonu koyuyorum cebime. Diyor ki bak gel buraya. Ne diyorsun abi?
Serinlemek için denize girebilirdik orada.
Hmm.
Hani su tuttular ya, biz de orada olabilirdik.
Biliyorsun ya, çok biliyorsun. Neyse ben kapatıyorum artık. Daha bir şey deme ya. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi gün batımına yetişebildim. Güzel bir tatildi. Umarım güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Sohbetim sarmıştır. En sevdiğim şeyle bitirmek istiyorum videoyu. Gün batımıyla. Birazcık duygusal bir insanım. Seviyorum gün batımını. Duygusal olmak güzeldir. En azından insan kalırız diyorum ve böyle gösteriyorum size.